Bu proje Türkiye'ye belki örnek olacaktır.
Böyle baktığımızda inanmadık, dedik acaba bu evler bize verecekler mi diye.
Arkamızda bir babamız var, bir devletimiz, bir bayrağımız var.
Kumlu ilçemizde 16 tane mahalleyi birleştirerek bir uydu kırsal kent oluşturduk.
Bu proje bizim düşündüğümüzden ve hayal ettiğimizden çok daha güzel bir projeymiş. Biz bunu yaşadıkça görüyoruz.
Kırsalda bulunan vatandaşlarımızın daha sosyal ve daha konforlu alanda yaşamlarını sürdürmelerine yönelik bir uydu kent oluşturduk.
İlçemizin nüfusu artıyor. Burada köylerden toplu bir alanda yaşama kültürü gelişiyor. Site olgusu gelişiyor. Bu proje Türkiye'ye belki örnek olacaktır.
Artık Kumlu'yla biz bir kardeş olduk. Ben Reyhanlı'ya bağlıyım, Kara Süleyman Reyhanlı'ya bağlı. Ama bugün yarın biz buraya bağlayacaklar. Burası tamam bir köy kent oldu gitti.
Geldiğimde böyle baktığımızda inanmadık, dedik acaba bu evler bize verecekler mi diye. Ama yine devletimizden Allah razı olsun yapıldı ve bitti.
Arkamızda bir babamız var, bir devletimiz, bir bayrağımız var. Bizi unutmayanlar insanlar var. Bizi hiçe saymayan insanlar var.